Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Teşekkürler.
İyi misiniz? Bugün challenge yapacağız. Annem hazırladı.
Annem hazırladı. Ben de karıştırdım.
İstediği o şarkı challenge yapın dedi. Şimdi taş kağıt makasla başlıyoruz. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Vay.
Daha 3 tane.
Taş, kağıt, makas.
1 1.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
2
Taş, kağıt, makas.
3. Kardeşim seçiyor. Seç bakayım.
Yok ya.
Zeytinleri getirdin mi tabağa? Annem getirmedi. Git zeytinleri tabağa getir. Arkadaşlar vitamin zeytin. Onun için zeytin seçtik. Git zeytinle tabakları getir.
Aa, evet.
Arkadaşlar benim kardeşimin doğum gününe değil, kardeşimin doğum günü çok az kaldı.
Sen bir şeyler mi söylüyordun?
Hayır.
Tamam.
Aramızda kalsın arkadaşlar. Kimseye söylemeyin, tamam mı? Hadi bakayım, başla, bir tane seç bakayım. İşte kardeşim.
Keşke güzel şey.
Ne çıktı? Dur bakayım.
Herhalde.
Köpek uçmak istedi o. Hadi bakayım, köpek uçmak istedi.
Aa, al bunu sen de ben söyleyeyim.
Köpek uçmak. Ben söylerim o zaman.
Sen de ben.
2 tane atarım.
Tamam.
Ben kendime 2 tane kattım. Yedim sana. Tut bakayım kardeşim. Kardeşim. Sonra yine beni. Arkadaşlar niye? Bunu kardeşim yani. Köpek uçmak istedi. Bir gün kargaya gitti. Kargaya anlattı. Ben kargaya anlattı. Bizimkiler inandı. Köpek kulaklarını açtı. Yeter mi ya? Ben fazla da bilmiyorum.
Tamam ya, yeter. Fena değil yani.
Şimdi yine ben. Arkadaşlar.
Yo, sıra bende.
Yok. Senin sırandı.
Aa, sıra sendeydi.
Yaptın ya. Açsana bunu. Açıyor kardeşim bana. Sen bunu tut bakayım, ben açayım. Arkadaşlar açıyorum. Gördüğünüz gibi açıyorum. Duydum ki bensiz.
Ya keşke bana gelseydi bu.
Üçüm arkadaşlar. Kaldır bakayım. Duydum ki bensiz yaralı gibisin.
Ya.
Ne ağlar ne gülersin. Bir ömür gibisin. Kanadı kırılmış Kuşlar gibisin, beni bırakıp gittin, böyle çekersin. Duydum ki bensiz ya.
Yeter ya, yeter yeter.
Bu kadar yeter kardeşim.
Tamam arkadaşlar.
Kardeşim de sıra arkadaşlar.
Evet.
Ses bakayım.
Bunu açmıştık değil mi?
Bakayım hadi. Dur bakayım. Ben bakayım. Ben açmışsam bilmiyorum valla. Açmamışız. Neden bir Ben açmıyorum.
Ben de bunu aldım. Güzel bir şey olsun lütfen.
Arkadaşlar iki tane çıkarsa 8 tane kalıyor. 8 tane daha var.
Oo, dandini dandini. Nasıl? Herhalde. Herhalde.
Hayır.
Herhalde.
Yine bir kuş almışlar. Arkadaşlar kardeşime bir tane atak. Ben ama üçüm. Kardeşim acaba bana ne yapacak? <laughs> İstediğim.
Mini mini bir kuş dalmıştır, pencereme konmuştur. Aldım onu içeri, cik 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 öksürdü. Pırpır ederken canlandı, ellerim bomboş kaldı. Pırpır ederken canlandı, ellerim bomboş kaldı.
Kardeşim ver onu ben. Sen bırak bana. Gel yanıma. Bunu yanına kaldırsana.
Ben gidiyorum kardeşim.
Arkadaşlar şimdi ben seçiyorum. Kardeşim ister misin?
<laughs> Bunu kesin sen yaptın ya.
Vallahi bunu ben yapmadım. Aa, ben yapmışım. Siz sarıysa ben yapmışım. Sarı değilse ben yapmışım. Ben bir sürü yaptım ya. Bu seninkinden de sayılıyor. Anladın değil mi?
Yani.
Bunu biz yaptık.
Bir gün köpek.
Aa, biz bunu yaptık.
Biz bunu yaptık. Sen bir tane daha seçeceğim. Ya inşallah söyleyeyim. Benimki.
Daha yeninkini o doymadın sen olmasın mı?
Hı?
Oha doymadım. Oğlum ben bir şey söylemişim sen. Arkadaşlar bunu köpek uçmak istedi.
Bakayım.
Şimdiye kadar 3 tane açtık.
Hı? Abla sana oha doymadın mı sen geldin.
Bir anne bana bir masal anlatsana.
Abla baksana bak. Duydum ki ben.
Bunu ben okudum ya.
Ay yani anne bana bir.
Oha doymadım sen bana anne bana bir masal anlatsana.
Ama abla bak bu sayılmıyor. Bak buradaydı.
Aa, oha doymadın mı sen? Ay, onu ben söylemedim arkadaşlar.
Evet oha.
Onu söylemem lazım. Hadi getir bakayım. Getir kamerayı buraya.
Ben daha doymadım. Oha, doymadın mı sen daha? Oha, yetmedin mi sen daha? Çüş sana çiş bana. Yetmedin mi daha sana? Aha, doymadın mı sen daha? Oha, yetmedin mi sen daha? Çüş sana çiş bana.
Yeter ya.
Yetmedin mi daha sana? Bu sefer kardeşim de arkadaşlar. Biz daha bu kadar açtık. 1, 2, 3, 4.
Ama ben bildim. Bir tane var benim.
Sen kendini yedin mi ya?
Yok ya. Aa, kardeşim almış.
Al. Arkadaşlar kardeşim değil. Şimdi kardeşim mi? Al şunu.
Wow, anne bana bir bak.
Arkadaşlar anne bana kardeşime bir tane daha koyuyoruz. 2, 3, 2, 4 gidiyoruz. Bizimkinden niye 4 yok? 2, 4 gidiyor. Seni yeniyorum.
Anne bana bir masal anlatsana. Ben de biliyorum ama hep unutuyorum. Kucağına alıp beni sallasana. Ben de biliyorum ama hep unutuyorum. Kucağına alıp beni sallasana. Ben de biliyorum ama hep unutuyorum.
Hadi gidelim.
Evet.
Sıra bende. Kim bunu buraya koydu? Açmışız zaten. 5 5 5 tanemiz kaldı arkadaşlar. 5 tane.
Ya keşke yuvarmazsa ya.
Aa benimki.
Ya.
Ama daha görmemişim. Değiştirebiliriz.
Yok.
Ya.
Kardeşim üstünü karıştırdı. <laughs>
Aa çok güzel. Adını versin. Hadi gel. Adana ver. Adana.
Arkadaşlar ablam Adana Mersin takıdım yersin.
Ama söylesem ben de bildim artık. Adana Mersin tıkıdını yersin. Babana söyle borcunu ödesin. Annene söyle hesabını yapsın. Arkadaşlar şarkı
Arkadaşlar şu an çok üzgünüm. Yani. Abla tutar mısın? Al seninki yavrum.
Hadi bakayım.
Bir sinema. Nasıl oldu ya?
Evet. Aa, yücesin. Hadi gel söyle bakayım. Arkadaşlar buna bay bay diyoruz ve bay bay diyoruz.
Bay bay. Sizi öpüyorum.
Diye yani arkadaşlar bitti. Bakın arkadaşlar bitti. Birsin Allah'ımın kardeşim söylesin ve kapatıyoruz. Bitti arkadaşlar bakın. Bitti, bitirdik yani. Kardeşime de bakın. Diğer kardeşim de geldi.